Özgü restoran. Çok güzel.
Ne?
Bilim laboratuvarı.
Özgü.
Evet.
Sonunda.
1 Nisan.
Aa, 1 Nisan.
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'ye laboratuvar evi ve restoran evi gelmiş. O evleri sizin için satın alacağım ve inceleyeceğim arkadaşlar. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, buradan başlamam da müthiş oldu gerçekten. Arkadaşlar restoran evini Neşeli ile, laboratuvar evinde Vesile ile alacağım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Evet, şimdi alalım bu arkadaşlar. İlk öncelikle restoran evini alacağım ve Neşeli'yi çıkaracağım. Arkadaşlar şimdi 1 Nisan'da şaka yapamadım normalde, biliyorsunuz dün 1 Nisan'da. Fakat bugün onu telafi edeceğim ve Neşeli'ye efsane bir şaka yapmayı düşünüyorum. Vesile'ye de aynı şekilde. Neşeli?
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim Özgü, sen?
İyiyim ben de. Ya aslında iyi değilim ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Özgü? Sınavdan kötü not aldın değil mi Özgü?
Lady ile Yanık evleniyor.
Ne? Bir dakika dur. Lady ile Yanık evleniyor mu?
Evet.
Özgü sen ne diyorsun?
Yarın düğünleri olacak.
Bir de benden gizli düğün mü yapıyorlar?
Yo, bana haber verdiler Neşeli.
Yazıklar olsun değil mi?
Yok ya Neşeli ya. <laughs>
Yazıklar olsun. Puh onlara.
1 Nisan.
Aa, 1 Nisan.
2 Nisan ya gerçi.
3 Nisan, 4 Nisan.
Ha yok.
Yani Özgü 1 Nisan senin doğum günün mü be?
Sen Dünya Şakalar Günü'nü bilmiyor musun?
Ne aa, şimdi de bana şakalar gün diye yutturacaksın ha.
Neşeli şaka yaptım.
Tamam tamam Özgü.
Allah kahretmesin.
Tamam. Ben Lady'ye soracağım.
Yok yok.
Ben onun fitil fitil burnundan getirmez miyim Özgü?
Allah kahretsin.
Ha?
Şakasına yapmıştım ya.
Ben var ya, ben Lady doğduğuna pişman etmez miyim Özgü?
Ya Neşeli yapma gözünü seveyim.
Demek ki abisinden gizli gidip biriyle evlenme kararı alıp düğün yapılıyor ha.
Neşeli şaka yaptım ya.
Ha demek öyle ha. Tamam, beni sepete geri koy Özgü. Sağ ol, sana da ne yapayım be, ayaklarına mı kapanayım?
Hayır hayır. Hayır hayır.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi koy.
Hayır hayır. Neşeli.
Al.
Neşeli!
Efendim.
Bak.
Ne? Bu ne?
Sana.
Özgü bu restoran evi.
Evet, düğün hediyesi.
Düğün hediyesi mi?
Şaka yaptım.
Demek düğüne istemiyorum Özgü.
Hayır. Ay şaka yaptım.
Al senin olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi restoran evini aldık. İnanmıyorum.
Ay Özgü çok merak et.
Aa.
Aa, kiremit de verdiler yanında.
Aa güzel güzel. Oo bunu aynen bundan almıştık, hatırlıyorum.
Bundan almıştık. Niye bir daha çıkıyor?
İstediğin kadar alabiliyorsun ki ondan.
Hadi ya.
Şimdi aa!
Bakayım restoran.
Neyse onu vesileyle inceleyeceğim.
Dur o neydi?
Kusura bakma canım benim.
Özgü restoran. Çok güzel.
Evet, girişe bak buradan.
Vay, bir içine gir bakayım.
Hadi girelim.
Ay nasıl acaba? Vay.
Vay.
Harika bir şey Özgü.
Of, üst kata bakalım.
Bakalım düzenleyelim mi?
Ya çok güzel.
Vay canına. Harika bir şey bu.
Evet.
Özgü hayalimdeki restoran bu ya.
İnanamıyorum. Ay evet ya.
Hadi düzenleyelim be.
Ya bilmiyorum ki Neşeli şimdi.
Hemen biter be.
Ya Neşeli bilmiyorum.
2-3 dakikada düzenleriz. Acele acele düzenleriz hadi.
İyi hadi.
Hadi restoran paketini al.
Mesleklere giriyorum.
Ay Özgü.
Vardı zaten bende. Değil mi?
Biz senin roket evine yapmıştık değil mi restoran?
Evet.
Sesimizi duydular Özgü, görüyor musun?
Başlıyorum. Buraya sandalye falan koyalım. Bu arkaya şöyle koyalım bence.
Tamam.
Şöyle yapmak istiyorum ben.
Burası mutfak olsun, tamam mı?
Aynen.
Burada yiyecekleri hazırlıyoruz.
Aynen öyle.
Oraya da götürüyoruz.
Evet. Bence harika olacak.
Ay evet ya. Ay sonunda nasıl görünecek acaba?
Bilmem ki.
Oraya karpuzlu masa sandalyeleri koyarız, tamam mı?
Aa evet. Çok güzel görünecek.
Evet. Şimdi bak, bir karpuzludan koyarız, bir öbüründen. Bir karpuzdan öbürü mandalinalı mıydı?
Tamam şöyle.
Ha evet.
Karpuzlu.
Evet öbüründen de işte yanında ya Özgü.
Sandalyeler neyse onları sonra koyalım.
Onları sonra koyarız.
Bak şöyle.
Aa çok güzel oluyor.
Bak.
Ay Özgü harika görünüyor ya.
Ya benim yaptığım ev böyle olur işte.
Yo ev güzel. Evi güzel getirmişler Özgü. Sen mi yaptın evi? Sen eşya koyuyorsun içine.
Yazıklar olsun.
Ne Özgü? Neyse bu ev benim mi?
Yazıklar olsun. Yo sadece göstermek için çıkardım seni.
Ne?
Evet arkadaşlar şimdi koltuklarımızı koyuyoruz.
Bir dakika ya.
Ne?
Bu ev benim değil mi?
Yo.
Özgü şaka yapıyorsun.
Ya Neşeli göstermek için çıkardım.
Saçmalama, ev benim.
Ya değil Neşeli.
Benim.
Neşeli!
Ne Özgü?
Benim evim ya. Kendi elmasımla aldım ya. Vermedim. Sadece arkadaşlarım seninle açmamı istedi bu paketi. Öyle.
Ben sadece böyle duruyorum öyle mi? Ya Özgü saçmalama ya. Benimle açtım benim.
Ya hayır değil.
Benim ya.
Vermiyorum.
Hayır benim o.
Yok.
Ben sana vermiyorum. Benim ya.
Senin.
Ya Özgü sen beni niye çıkartma o zaman, heveslendirip heveslendirip geri koyuyorsun be.
Ya göstermek için çıkardım dedim ya.
İkimizin olsun.
Hayır.
Ben de kullanayım.
Hayır.
En çok ben kullanayım.
Hayır, anahtarı bende.
Ya başka petine anahtarı bende dursun. Buranın müdürü ben olayım ha.
Yok ya.
Ya Özgü.
Hayır.
Ya tapusu senin üstüne olsun. Müdürü ben olayım buranın.
Hayır.
Benim demiyorum. Tamam ol senin olsun yani. Hayret bir şey ya. Ben müdür olayım diyorum. İşleteyim restorantını. Senin vaktin olmuyor ki zaten.
Bezzat.
Yazılımla falan çalışıyorsun. Ne var ben burayı işletsem? Müdür ben olurum. Kimi alacaksın ki buraya?
Yo, yazılarım bitti.
Ya tamam ya, sen bu dünyaya gir, restoran mı işleteceksin Özgü?
Evet öyle yapacağım. <laughs>
Aşk olsun ya.
Bak çok da güzel oluyor.
Tamam güzel oluyor da ben işleteyim. Şef olayım ben.
Hayır.
Özgü.
Hayır.
Özgü. Özgü ben mesleğimi buldum.
Ne?
Şef olacağım ben. Evet.
Sen bunu öylesine demiyor muydun?
Hayır, çalışmam gerekiyor. Özgü, para kazanmam gerekiyor.
Emin misin?
Eminim ben var ya Özgü çok güzel yemek yapıyorum biliyor musun?
Bir şartla. Ciddi misin?
Evet ve çok seviyorum Özgü.
O zaman anlaştık. Tapusu benim üzerime, patron da benim ama şef sensin.
Tamam. Maaşım ne kadar? Ha.
Aylık 20.000.
20.000 altın elmas veriyor musun?
20 tane de elmas.
Hadi be.
Evet.
Vallahi.
Evet.
Tamam. Kabul.
Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık. 20 elmas ve 20 bine anlaştım arkadaşlar. Artık meslek sahibiyim. Bir gün restorantımı işletirken video çekebilirsin, izin veriyorum. İzin veriyorum.
Bu benim restoranım yani. Sen sadece şefsin.
Tamam işte şefim Özgü ya. Tamam. Ay Özgü hadi bitti mi?
Hayır, daha bitmedi.
Şu anda yapım aşamasında arkadaşlar, inşaat var.
Evet, daha bu kadarlık olsun şu anlık.
Sonra ben burayı güzelleştiririm Özgü.
Aynen. Şuna bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da böyle şeyler koyduk. Şu anlık böyle oldu ama daha güzel yapacağız. Buradan girdiğimiz zaman başka bir yere mi ışınlanıyoruz?
Hayır. Aa bak bak önünde de masa sandalye var.
Aa!
İsteyenler dışarıda, isteyenler içeride oturabiliyor.
Evet ya, bana yer kalmadı be.
Özgü, sen buranın sahibisin. Çık dışarıdan izle be.
Ha doğru.
Müşteriler geldi bak.
Tersime gel.
Arkadaşlar açılışımız çok yakında.
Neyse hadi gidelim.
Burası benim restorantım.
Evet arkadaşlar.
Neşeli'nin yerine herkesi bekliyoruz.
Hayır. Hayır. Neşeli şef.
Tamam işte sen sahibisin, ben işletmecisiyim ya Özgü.
Ha. Tamam doğru. Doğru.
Tamam o zaman yukarı çek.
Anlaştık o zaman.
Kamera yukarı çek. İyice bak. Hah. Arkadaşlar Neşeli'nin yerine herkesi bekliyoruz.
Neşeli'nin yerine hoş geldiniz.
Evet açılışımız çok yakında.
Aynen arkadaşlar. Hatta açılış da yaparız.
Yaparız tabii Özgü.
Yaparız.
Ben burayı boyarım, dışını falan boyarım. Sen bana bırak tamam mı?
Ay, tamam tamam. Arkadaşlar <clears throat> her ay.
Maaşımı vereceksin değil mi? Ha tamam.
Her ay sonu.
Bir de yukarı kata bakalım.
Her ay sonu.
Şimdi ben buraya da masa sandalye falan koyarım.
Evet. Bence buraya tuvalet yapalım. Buraya kızlar tuvaleti, buraya da erkekler tuvaleti yap bence.
Ha evet doğru.
Buraya da süsleriz. Tablo falan asarsın buraya da.
Evet, oraya da tablo, orta yere de gene masa sandalye.
Tamam. Aynen.
İsteyenler üst katta oturuyor.
Aynen, hatta cam falan olabilir küçük küçük.
Aa evet.
Tablolar böyle başarı belgeleri falan. Ay çok güzel düzenleyeceğiz ya.
Ay evet ya, yapalım tamam mı?
Aynen. Evet, gördüğünüz gibi manzaramız da var.
Çok güzel oldu Özgü. Bak biri Pams diyor. Kim o?
Melisa oyunda.
Ama ben varım canım.
<laughs>
Maya başka yere gitti.
Neyse ben seni koyayım.
Niye?
Bitti.
Nasıl bitti?
Bayağı vesileyle devam edeceğim.
Aa!
Laboratuvar.
Niye?
Laboratuvar açacağım.
Hadi ya.
Evet bak.
Gerçekten mi?
Uzaktan göstereceğim ama bu.
Vay!
Tamam o zaman görüşürüz Neşeli.
Hadi görüşürüz o zaman.
Bay bay. Vesile.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim Özgücüm, sen?
Ben deyim bak.
Aa, inanamıyorum, dedikodular doğruymuş.
Ne dedikodusu?
Yani şimdi bütün PK XD vatandaşları konuşuyordu. Yeni ev gelecek yeni.
Ay tamam. Tamam.
Öyle.
Heh, bu Neşeli'nin restorantı ve bu da bilim laboratuvarı.
Vay. Bakayım. Ne?
Bilim laboratuvarı.
Özgü.
Evet.
Sonunda. Sonunda bana bir yer yaptılar, anlıyor musun?
Yok senin değil ama. Yok senin değil.
İnanamıyorum. Ya benim olmasın Özgü, araştırma yapabileceğim bir yer.
O vay şuna bak.
Oo, çok güzel.
Aynen bayağı iyi ya.
Bir de yukarı kata bak bakalım.
Yukarı kat ama bu şeyle aynı sanki, restoran eviyle aynı gibi.
Aynı mı?
Evet.
Saçmalama Özgü. Burası bilim evi ya.
Neyse. Neyse sen bunu çok sevdin herhalde.
Ben burayı düzenleyebilir miyim?
Ya tamam hadi bir iki eşya koy.
Ay tamam. Bilim paketine gel Özgü.
Ya Vesile bak.
Bütün bilim eşyalarını buraya koyuyorsun. Ben bütün araştırmalarımı burada yapıyorum, tamam mı?
Şuraya koyalım bence.
Neşe'nin evinden de o eşyaları çıkar bence.
Niye?
Her şeyi burada yapacağım çünkü. Çok güzel burası Özgücüm ya.
Ha, onu diyorsun.
Evet.
Evet neyse şunları koyalım. Bak bunlarla başlayalım. Hafif de süsleyelim değil mi canım?
Süsleyelim bakalım.
Bomboş da olmasın.
Tamam da yani süslerden başlanır Özgü ya.
Ay ne yapayım Vesile?
Lütfen bilim eşyalarına gelir misin? Hah, onlardan koy bakalım.
Tamam. Şimdi bunu bu tarafa mı yapayım yoksa bu tarafa mı yapayım?
O küçük tarafa yap.
Bu tarafa.
Yok hayır, büyük tarafa yap.
Bu tarafa.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım Özgü.
Şimdi burası çalışma masan olsun bence.
Evet bence de.
Aynen.
Hem aydınlık vuruyor, ışık doğru yerde.
<clears throat> Evet.
Tamam, hesaplamalarıma göre tamamdır.
Tahminlerimce.
Ne Özgü? Sen benim taklidimi mi yapıyorsun?
Yani.
Hayret bir şey ya.
Neyse. Daha kötü.
Evet, o makinaların hepsini koy Özgü, tamam mı?
Evet.
Koy bakalım.
Bak.
Birazcık duvara doğru yaklaştır Özgücüm.
Oldu mu Vesile?
Oldu.
Ulan ya.
Tamamdır. Şimdi ötekinden de koy Özgü.
Bundan.
Vay canına, ben burada var ya ne icatlar yaparım biliyor musun Özgü?
Üf, çok iyi.
Neler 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 araştırırım biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Sen benden bir şey istersin ama.
Niye?
Değil mi Özgü?
Niye ya?
Ha? Değil mi?
Niye ya?
Dalga geçiyorsun ya.
<laughs>
Hani sen benden bir şey rica edersin Özgü.
Aa yok canım, estağfurullah. Ben seninle dalga <laughs> geçiyorum.
Estağfurullah mı? Ne demek biliyorsun değil mi Özgü?
Ha, ne demek?
Ben biliyorum çünkü.
Ne demek?
Aynen demek.
Ne demek?
Aynen.
Aynen mi?
Evet.
Her neyse.
Yeni bir eşya falan gelmiş mi?
Bak üf.
Gelmemiş. Neyse. Bunlar da olur Özgücüm.
Olsun be Vesile. Hakkını helal et be bacım.
Ben arka tarafa başka eşyalar da koyarım. Tamam, sen şimdilik böyle düzenle. Böyle oluversin Özgü. İşte senin yaptığın böyle oluversin de ben sonra toparlarım.
Evet.
Tamam mı? Tamam mı Özgü? Ha? Olur mu? Ne oldu? Sen benimle dalga geçerken iyiydi ama. Bakalım nasıl oldu?
Bak.
Aa, inanamıyorum.
Evet, çok güzel.
Burada araştırmalarımı yaparım. Burada da ay muhteşem oldu Özgü.
Harika.
Evet, göremiyorum Özgücüm seni.
Vesile. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Rıfkı evleniyor.
Ne?
Rıfkı evleniyormuş.
Saçmalama Özgü. Rıfkı evlenmez.
Evleniyor.
Yo, evlenmez.
Layla ile evleniyorlar. Hatta istemeye falan geldiler Nebahatlerle.
Gerçekten mi?
Evet.
Bana neden bu söylenmiyor?
Ya üzülme diye Vesile'cim ama.
Herkes benden sakladı mı üzülmeyeyim diye.
Evet. Biz anlaşmıştık aslında, ben de söylemeyecektim de ağzımdan kaçırdım.
Gerçekten mi Özgü?
Evet.
Görür onlar.
Aha, ama
Onlar görür günlerini. Demek evleniyor ha.
neydi? 1 Nisan!
Hiç umurumda değil ki. Hiç umurumda değil. Aman evlensin. Neymiş be? Aman ben zaten istemedim ki.
1 Nisan!
Yani Özgü.
1 Nisan! 1 Nisan!
Yani
Sen Dünya Şakalar Günü'nü bilmiyor musun?
Ya of Özgü ya. Yarın da 2 Nisan tamam. 3 Nisan 4 Nisan ne senin doğum günün mü?
Hayır ya, benimki 3 Ekim.
Maya'nın mı doğum günü?
Yok.
Neşeli'nin mi?
Hayır.
Ay hayret bir şey ya.
Ya öf, Dünya Şakalar Günü şaka yaptım ben.
Hadi hadi düzenleyelim burayı. Aman. Neyse boş ver. Bütün hevesim kaçtı ya.
O zaman düzenleyip geliyoruz. Ve... Aa, ne oldu ya?
Ne oldu? Özgü burası boş.
Ama o zaman düzenleyip geliyorum.
Özgücüm.
Geliyorum.
Gücünü mü kaybettin?
Geliyorum.
Ne oldu?
Ya ne oldu ya Vesile ya? Son günlerde çok kötüyüm ya.
Allah Allah. Neyse Özgücüm neyse.
Neyse beraber düzenleyelim. Arkadaşlar sen biraz bize sepetten bahsetsene.
Sepetin neresinden bahsedeyim Özgü? Rıfkı da evleniyormuş zaten. Benim hiçbir şeyden haberim yok ki. Kimse bana da bir şey söylemiyor.
Rıfkı birileriyle görüşüyor mu?
Evleniyormuş Özgü. Söyledin ya sen biraz önce.
Tabii söyledim de şaka yaptım ben sana.
Ha, tabii.
Şaka yaptım ya.
Tabii tabii Özgü.
Vesile şaka yaptım ya.
Çevir kazı yanmasın Özgücüm.
Ne olması?
Çevir kazı yanmasın.
O ne be?
Çevir çevir. Belki inanırım.
Çöp kovasını mı çevireyim?
Ay Allah'ım ya.
Tamam.
Anlamıyor bile.
Çevirdim.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Çevirme Özgü yani. Bir şey söylediysen arkasında dur tamam mı? Şaka yapmışmış.
Ya şaka yaptım.
Tabii tabii.
Vesile şaka.
Eminim öyledir. Hayır bunu bana Maya nasıl söyleyemiyor? Onu anlamıyorum ya.
Ya Vesile şaka yaptı.
Her şeyi gelip bana yetiştiriyor da bunu nasıl bana söylemez?
Vallahi şaka yaptım.
Demek ki ben üzülmeyeyim diye düşündü ama ben üzülmedim ki Özgü.
Ya. <laughs> Emin misin?
Üzülmedim ki. Eminim. Hiç üzülmedim ki Özgü. Hiç üzülmüyorum.
Şu anda da ağlamıyorsun.
Yo. Ağlamıyorum.
Sarımsak kaçtı gözüme.
Soğan Özgü, soğan.
Soğan.
Ama kaçmadı hiçbir şey.
Yani ağlıyorsun.
İstemiyordum ben zaten be. Çok yalvardı bana değil mi? Ben onu şey yaptım ki zaten.
Ne diyorsun Vesile?
İstemedim yani. Öyle.
Arkadaşlar.
Neyse Özgü. Kendimi bilime daha çok adayabilirim anladın mı?
Üst kata geldik.
Ne ara geldik be?
Oha bilmiyorum Vesile, sihrim bug'a girdi.
Allah Allah.
<laughs> İnanmıyorum.
Neyse Özgü. Üst katı tuvalet yap Özgücüm.
Full tuvalet.
Hayır, full tuvalet değil ya, bir tane.
Burası odan olsun.
Bir tanesi tuvalet olsun.
Tamam.
Bir tanesi odam olsun, tamam mı?
Anladım, ben anlayacağım. Ben nasıl yapacağım biliyorum mesela. Söylemene gerek yok.
Nasıl yapacaksın?
Buradan giriyoruz. Gördüğünüz gibi evimiz hazır.
Laboratuvar.
Evet, harika.
Ay Özgü, burada çok güzel araştırmalar yapılır.
Ben
Ay böcek var.
Ben bunu buraya koymadım ki. Böcek değil bu, fok balığı Vesile.
Allah kahretmesin. Bu foku kim buraya bıraktı? Alabilir mi acaba?
Ya ben koymadım, silinmiyordu.
Salonumuzun ortasında fok balığı var.
<laughs> Neyse ya.
Laboratuvarda fok balığı geziyor. Vallahi üstüne deney yaparım.
Sakin ol.
Biri alsın şunu.
Ve Vesile gelsene.
Alsın biri. Bu fok kimi?
Ve karşınızda
Neyse. Özgücüm burayı tanıtma ya.
burası tuvalet.
Tamam Özgü, anladık. Bir sürü klozetten dolayı.
Bak. Burası da odam.
Bu ne Özgü? Bu benim odam olamaz Özgücüm.
Hı! Hı! Olmadı, koyamadım.
Yatılmıyor, yatılmıyor.
Ah!
Özgücüm, tırmandım duvara. Oradan oraya hopladım.
Ah!
Oradan buraya zıpladım.
Aa! İnsene Vesile.
Özgü.
<laughs> Ay dişleri çok güzel.
İnemiyorum Özgü. Çok yüksek. Alır mısın beni?
Dişlerini çok beğendim ha.
Tamam, al beni.
Oo, Rıfkı ile evlenseydin eğer.
Ya sus Özgü ya.
Rıfkı'yı kaçırmasaydın beraber dişinizi fırçalardınız.
Özgücüm susar mısın?
Oo, diş fırçalama romantik anlar.
Sus Özgü.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bu benim laboratuvarım. Aa, dışını bir boyayalım.
Aa aynen. Aa.
Çabuk. Aa, bakalım.
Bu.
Bu ne?
Bunu koyalım.
Tamam.
Ağaç yerine bunu koyalım.
Beyin. Beyin ağacı.
Neyse.
Evet.
Öf.
Posta kutusu.
İğrenç duruyor. İğrenç duruyor.
Nasıl iğrenç duruyor Özgü.
Böyle sade düz değil mi?
Tamam bu. Şimdi dışını boyayalım bir de.
Evet şimdi. Buna ne dersin?
Hayır. Saçmalama Özgü. Bu nasıl bilim?
Evet arkadaşlar, karşınızda resim.
Allah'ım ya. Hayır Özgü.
Ne ya?
Bu mu laboratuvar?
İyi tamam, bunu yapalım ya.
Mavi ve beyaz olacak.
Sade sade istiyor ya.
Özgü.
Ne?
Mavi, beyaz.
Ay tamam, bunu yapıyorum o zaman.
Tamam.
<gasps> Yeni gelmiş.
Bakayım.
Bu yeni gelmiş.
Aa, işte bu.
Ama çok kötü ya.
Beyaz diyorum Özgü, beyaz. Her yeri yap bakayım bir beyaz.
Şimdi böyle her yere.
Vay, bence güzel oldu. Ha, evet.
Öyle mi?
Bakabilir miyim?
Çıkalım. Karşınızda Vesile'nin laboratuvarı.
Ay, gerçekten çok güzel. Özgücüm, bu arada Özgü, sen benim evimle niye uğraşıyorsun?
Efendim.
Ha?
He. Pamuk şekeri mi buldun? Gizli konfeti.
Pamuk şeker mi var Özgü?
Yoksa gizli konfetilerimi mi öğrendin?
Allah seni bildiği gibi yapsın değil mi Özgü? Dışını boyamışsın evimin. Koskoca evimin dışı mosmor Özgü, patlıcan gibi.
<laughs> Onu beğenirsin diye düşün. Yoksa patlamayan balonları koyduğumu mu öğrendin her yere?
Hayır Özgü, öğrenmemiştim.
Ha, efendim.
Evimin içine ne koyduysan geri alıp götürür müsün? Bu arada Özgü, havadan da konfeti yağıyor be.
Hadi gidelim.
Kitap okurken kafama konfetiler yağıyor.
<laughs> Ha, olabilir öyle.
Onu da al.
Neyse, tamam. Arkadaşlar şimdi bakalım neler gelmiş, çok merak ediyorum.
Ay evet, yeni olarak neler gelmiş acaba?
Şimdi. Aa arkadaşlar.
Aa, burada da gezebiliyoruz.
Aa, atlet don takımı.
Ay gerçekten ya. Vay, sürpriz kutu.
375 lira. Vay canına. Aa!
Yalnız ne oldu?
Aa! İnanamıyorum. Arkadaşlar. Şuna bakın.
Aa, yeni tavşan gelmiş.
Bir şey diyeceğim, bu dost yuvası yeni gelmiş. Bak, vahşi dost yuvası.
Açsana Özgü.
Kaplan, sıçan, şahin. Ay ejderhası.
Vay. Ay aç.
Boza. Ha, kar topunu.
Kar topunuz mu?
Evet, kar topunun siyah.
Yok ya.
Kahverengisi aynısı işte.
Yok be.
Evet, açıyorum.
Ay aç.
Açacağım. Bekle.
Aman böyle de hiç heyecanlı olmuyor Özgü ama.
<laughs> Bekle, açacağım. Ve açsana be.
Aç hadi.
Ve açıyorum ve açtım.
Aç bakalım.
Ve çıkıyor.
Ay ne çıkıyor? Aa, inanamıyorum.
Oo! Çok güzel. Çok yakışıklı.
Gerçekten güzel.
Çok tatlı.
Kesin bu erkek gibi bakıyor da kız çıkma ihtimali var mı Özgü? Var aslında.
Bilmiyorum, izleyelim.
Allah da yok. Aman.
Ne diyecektim?
Allah korusun.
Allah da korusun. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar, Neşeli'nin açılışını yapalım. Neşeli'nin restoranının açılışını yorumlara yazın.